İnşallah Türkiye bir gün normalleşir de bizim gibi özgür ve bağımsız gazetecilik yapmak isteyen kişiler kendi vatandaşlarının destekleriyle ya da kendi ülkesinin şirketlerinin vereceği reklamlarla ya da sponsorluklarla yoluna devam eder. Ama bunun alabildiğine kısıldığı bir yerde insanların var olan bir takım büyük medya kuruluşlarına muhaliflik atfedip onlarla bir e, nasıl söyleyeyim e, mutlu bir ilişki sürdürebilmelerinin e, çok fazla imkanı olmuyor. Fatih Portakal olayı bize bunu bir kere daha gösterdi. Daha önce İrfan Değirmenci göstermişti. Yarın bakalım kimle bunu yaşayacağız. Evet e, böyle bir e, acı bir durum var. Ama bütün bu acı duruma rağmen hala Türkiye'de özgür ve bağımsız gazetecilik yapmak mümkün. Ama bunun sürekli olabilmesi, sürdürülebilmesi için de vatandaşın bunu yapanlara her açıdan sahip çıkmaları gerekiyor. Yoksa bir takım iş insanlarının, patronlarının insafına bırakılmayacak kadar değerli halkın haber alma, özgün ve özgür yorum edilme ihtiyacı